Kızım saat kaç oldu? Kalkıp gelecektim artık.
Harika. Telefonumu unutturdu adam.
Hayırdır?
Yok ya, önemli bir şey değil. Gidip alırım hemen.
Gitme, ayıp olur bu saatte. Şimdi kalkıp gidilir mi? Uyumuştur çocuk.
Ay, sabahın 6'sında alarmım çalacak. Neye uğradığını şaşırır çocuk. Ben gidip gelirim hemen. 5 dakika anne.
Gülüyor musun? Gülme oğlum bana. Gülme bana, gülümseme, gülme. Gülme, gülümseme. Duydun mu? Gülme. Gülme, gülümseme bana. Anlıyor musun? Gülme bana, gülme. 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 Gülümseme bana, gülümseme. Gülümseme. Aa! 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 Hatırlamıyorsun değil mi? Hatırlamıyorsun değil mi? Ben sana hatırlatayım. Ben attım seni. Ben attım seni ben. Ben duydun mu? Ben tuttum kendi elimle.
Cenk! Cenk sus! Cenk oğlum sus! Oğlum sus! Cenk sus! Lütfen sus!
Duydun mu?
Sus!
Ben attım.
Kendinde değilsin sen. Lütfen sus! Giderim ben. Sarhoşsun sen oğlum, sarhoş. Kendinde değilsin. Ne dediğini bilmiyorsun sen. İyi değilsin sen. İyi değilsin oğlum, iyi değilsin. Kendinde değilsin sen. Oğlum iyi değilsin sen. İyi değilsin.
Ben anneciğim 8 yaşımdan beri iyi değilim. 8 yaşımdan beri iyi değilim ben.
Sarhoşsun, çok sarhoşsun sadece. Çok sarhoşsun oğlum, çok sarhoşsun oğlum sadece.
İyi değilim.
Sadece çok sarhoşsun. Çok sarhoşsun, sarhoşsun. Telefon. Telefon çalıyor.
Ben telefonumu unutmuşum. Onu almaya geldim. Siz indirebilecekseniz ben gideyim.
İndirebilirim evet.
İyi misin? Neydi bu? Neydi bu Allah'ım? Nedim iyi misin? Sana ne söylemek istedi? O ikisinin derdi ne? Eskisi gibi değilsin. Duyduklarını anladığını biliyorum. Ya lütfen bir şey söyle. Tamam. Tamam ben şimdi telefona bakacağım. Sonra sen bana her şeyi anlatacaksın, tamam mı? Anne.
Kızım 5 dakika dedin. Gecenin bu saati dönmek bilmiyorsun. Kaç kere çaldırdım. Geliyordum oraya.
Anne şey...
Sesine ne oldu senin? Bir şey mi oldu yoksa?
Anne şey... Yok, yok bir şey. Geliyorum. Allah'ım neydi bu? Neydi bu?
Duydu. Hemşire. Hemşire her şeyi duydu. Her şeyi duydu. Duydu.
Al bakalım. Çok güzel. Nedim. Lütfen. Dün geceyi konuşmak zorundasın. Bunu yapabileceğini biliyorum. Sen konuşmasan da gözlerin konuşuyor zaten. Sana çok tuhaf şeyler söylendi. Onlar, ikisi de anne oğul çok tuhaflardı. Dün geceyi düşündüğünü biliyorum. Uzun cümleler kurmak zorunda değilsin. Sana ne dediğini tam olarak söylesen...
Kim kime ne demiş hemşire hanım?
Ne olmuş dün gece?
Ne kadarını gördü? Duyduklarından ne anladı bilmiyoruz ama ters bir şey olduğunun farkında, bir burnunu sokacak. Bunun ne kadar tehlikeli olduğunun farkında mısın? O kız da zaten başından beri beni rahatsız eden bir şey var. Küstah, küstah ve...
Cesur.
O kız kardeşi gibi değil. O kızdan uzak duracaksın. Bana bırakacaksın. Nedim'i iyileştiriyor. Bedenini, ruhunu. Nedim dün gece senin neler söylediğini anlamış bile olabilir. Eğer babanın aklına en ufak bir şüphe kırıntısı düşerse bunun altından ne sen kalkabilirsin ne de ben. Agah.
Nedim'in yanından geliyorum. Dün gece yanına gitmişsin.
Agah.
Bu kadar kolay. Onu mutlu etmek bu kadar kolay. Teşekkür ederim. Kahvaltını yap. Bugün seni şirkete bekliyorum. Nurten. Söyle Ömer'e, Nedim Bey'in odasındaki kameraya bir tane servis çağırsın. Nedir bu böyle? Zırt pırt kafasına göre bozulup duruyor mu bu kamera? Dün gece yine kaydetmemiş.
Agah. Bekle.
Teşekkür ederim. Oğlumuzu gördüğün, çabasını fark ettiğin için teşekkür ederim.
O böyle devam etsin. Sen o zaman gör bizi. Ha. Bak ne diyeceğim Şeniz. Kaç zamandır aklımda. Bir türlü vakit bulup da işten güçten arayamadım kendisini. Geçenlerde doktora ağır davrandım. Ne bileyim Nedim'i öyle görünce delirdim. Ağzıma ne geliyorsa sıraladım. Mazeret değil tabii. Neticede hastamızı emanet ediyoruz ona. Benim vaktim yok. Sen özür mahiyetinde eve bir yemeğe çağır da özrünü yüzüne ileteyim.
Tamam canım, ben hallederim.
Teşekkür ederim.
Alo Atıf Bey, merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bir şey söyleyeceğim. Agah geçen gün yaptığı telefon konuşması için çok üzgün. Müsait olduğunuz bir zamanda sizi eve yemeğe almak isteriz. Hem özrünü de yüzünüze karşı söylemek, iletmek ister.
Hay hay Şeniz Hanım. Mutlaka bir araya gelelim. Ayrıca Agah Bey'in yeğenine olan hassasiyetinin farkındayım. Her ne olursa olsun biz hekimler hasta yakınlarının panik anında verdikleri tepkilere soğukkanlılıkla yaklaşırız.
Biliyorum, tabii ki biliyorum.
Bizim için önemli olan hastamızdır. En kısa sürede görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hadi. Hadi. Amcan sordu. Sen gülümsedin. Yeğenim mutlu dedi gitti. Dün gece gerçekten mutlu muydun dedim. Ya biliyorum. Kafan karışık. Bütün bu ilaçlar, tuhaflıklar. Benim de kafam karışık. Dün gece burada ne gördüm bilmiyorum. Ama emin olduğum tek bir şey var. Dün gece burada kimse mutlu değildi. Seni gülümsetecek hiçbir şey yoktu. O ikisi senden ne istiyor? Amaçları ne bilmiyorum ama bunun peşini asla bırakmayacağım.